Kemalpaşa Belediye Başkanı Rıdvan Karakayalı stüdyomuzda bizimle birlikte. Şimdi biz bir programa yeni başladığımızda ben dedim ki galiba deprem oluyor.
<laughs> Olmuşlar.
Siz pekiştirdi ama olmuş.
Evet.
5.1 Marmara Denizi olarak diyor ama Twitter'da da AFAD'ın mesajlarının altına baktım. İzmir'den de çok fazla hissedenler var.
Hissedilmiş. Evet.
Geçmiş olsun diyelim herkese.
Geçmiş olsun. Evet.
Deprem gerçeği de her an bizimle birlikte.
Tabii gerçek yani Türkiye'de bu gerçeği bu.
Ve ne zaman geleceği belli değil. Bu anlamda da Kemalpaşa'da bu arada depremden sonra siz bir şey yapmış mıydınız?
Evet.
Bir analiz, Kemalpaşa'nın yapı durumu nasıl, stoğu nasıl?
Tabii tabii hepsini yapıyoruz şimdi şu anda.
Nasıl bir durum var Kemalpaşa'da yeri gelmişken?
Birçok abi mutlaka kentsel dönüşümün olması lazım. Yani eski, çok eski binalarımız var bizim. Onların olması lazım. Bu da ekonomiye ekonomi.
Yine eşittir ekonomi.
Yani şimdi adamın 4 katlı binası var, 30 senelik. Sen bunu yıkman gerekiyor, oturmaman gerekiyor desem adam perişan. Ne olacak? Ne yapacağız peki? Bunu devletin el atması lazım aslında. Devlet diyecek ki arkadaş bunları değiştireceğiz. Sana şu kadar kredi, şu kadar şu kolaylık sağlayacak. O şekilde olacak. Bizim zaten yukarı kesimimiz yani Atatürk Mahallesi ile Soğukpınar Mahallesi'nde kentsel dönüşüm planlarımız var. Bu da Ankara'da onaylandı. Şimdi yakında askıya çıkıyor. Askıdan olduktan sonra orada kentsel dönüşümü orada gerçekleştireceğiz zaten. Çok iyi olacak.
Evet, evet gerçekten işte Kahramanmaraş'ta gördük yani onca canın bedelini.
Harika olacak. Evet. Evet. Evet.
Şu an evet ekonomi dolayısıyla adımlar atılamıyor olabilir ama ne yazık ki herkes işte yaşadığı acıyı biliyor. Bunlar topluma acı olarak yükleniyor.
Evet. Maalesef.
Şimdi dönelim yerel seçime. 2019'dan bu yana Kemalpaşa'ya şöyle bir fotoğraf çektik. Önümüzde yeni bir yerel seçim var ve 3 ay kaldı.
Evet.
Siz de yeniden aday adaylığı başvurunuzu yaptınız.
Evet. Evet.
Hem devam eden projeleri zannediyorum ki takip etme isteğiniz var.
Tabii sen 3 tane büyük projem var benim. Bir meyve işleme fabrikası, iki merkezdeki yeraltı otoparkı, üstü yeşil alan. Üç de metro.
Hı.
Benim 3 tane hayalim var. Dördüncüsü söyleyiver şuna, üniversite.
Üniversite.
Üniversitenin merkeze gelip 3-5 bin öğrencili bir fakülte haline gelip birkaç tane fakülte olup burada yaşamını devam ettirmesi. Ki onlara ben altyapısını yapacağım zaten. Onlara yurttur, barınma sorunudur. Tamamen çözmemiz gerekiyor. Hayalim bunlar. 3-4 tane hayalim var. Bunu yaparsam zaten beldelerimize de aynı şekilde önem veriyoruz. Hepsine yeteri kadar biz bütçe ayırarak her türlü her şeyi yapıyoruz. Hayalim bu. Birincisi meyvenin değerlendirilmesi. Yani yaş meyvenin şey olarak katma değer sağlaması, bir de sanayi ürünü haline gelmesi.
Katma değer sağlanması tabii bir de. Evet, evet.
Yani kirazı kurutup kiraz 10-15 bin ton kiraz belki de ağaçlarında kalıyor, toplamıyorlar para etmediği için. Onu alıp kurutursak müthiş bir katma değer kazanır. 10-15 bin ton dediğiniz şey 200-300 lira kuru kirazın kilosu şimdi.
Ya.
Yani dünyanın geleceği 3 şeye bağlı zaten. İklim, Ondan sonra enerji, gıda.
Gıda.
Yani dünyada bu üç tane şey, hepsi tehdit altında.
Üçü de tehdit altında bir de.
İklim, enerji, gıda. Gıda çok önemli. 7 kusur milyar olduk ya dünyada. Dünyada artık birçok ülke sanayi toplumu evinde yemek yapmıyor. Hep hazır gıda yiyor. Hep hazır. İngiltere'de işte herkes diyor evinde hiç asla yemek yapmaz. Açar şunu yer bunu yer işte Amerika'da orada burada falan. Yaptıkları bir şey barbekü işte, başka bir şey yok. Onun için bizim bunu çiftçiyi düşünerek bunu yapmamız lazım. Kesinlikle ve kesinlikle bizim meyve işleme fabrikası yalnızca kiraz değil, diğer meyveler de kurutulabiliyor. Ve o şekilde sanayi ürünü haline getirip yaş olarak da ihraç etmemiz çok önemli kirazımızı. Bunu yaparsak, başarırsak çok iyi olacak. Bir de metro ile beraber entegre olması lazım İzmir Kemalpaşa'nın. Onu çok önemsiyorum. O çok önemli. Tabii otopark sorunu zaten bütün Türkiye'de var yani.
Var, var.
Her yerde otopark sorunu var çok fazla. Onu nasıl çözeceğiz? Onu da çok malum. İşte bunu bir büyük şehirle beraber yapıyoruz. Çünkü otopark parası alıyorlar bizden. Onu oraya yatırsın diye düşündük. Olmadı, onların da ekonomik krizleri var demek ki. Yapamadık ama inşallah en büyük arzum bu 4 tane projeyi hayata geçirip ondan sonra eyvallah demek.
Ha, diyorsunuz ki ben bu projeleri başlattım, bitireyim alnımın akıyla.
Ha, evet.
Ondan sonra da bir daha koltuğu yeni birilerine
Yani ondan sonra bir daha yok, yok. Tabii yeni arkadaşımız. Aynen öyle.